Olmaz beyler. Yalanla, martaval, hamaset edebiyatıyla bu işler olmaz. Bakın vatandaşım neredeyse Ördeklidere'de neredeyse boğulup hayatından oluyordu. Kaç trilyon yatırdınız bu altyapıya beyler? Yahu bir bokumuzu döşediğiniz borulardan bir türlü tahliye olmaya ikna edemiyorsunuz. Bokumuz borulardan gitmiyor. Ha, eğer bizi kendi bokumuz içinde boğmaya çalışıyorsanız biz de sizi sandıkta boğacağız.
Aynen Nijat'a atacağım zaten. Haber yapsın gazeteciye. At hemen Nijat'a. Lağım zaten koktu, lağım çıkıyor.
Ya Muratlı Caddesi? Muratlı Caddesi'nden gelen seller ne?
Yağdı, 6 dakika yağmadı. 5 dakika. Hakikaten 5 dakika yağdı yağmur. Ha. Şimdi yağmıyor bile, azaldı. Ama logarlar bütün boku çıkarttı.
Şafak Başa, Teski atıp tutmayı geçin artık, atıp tutmayı geçin. 5 dakika yağmur yağdı. Topu topu 5 dakikalık yağmurda gece neredeyse Tekirdağ'ı seller Marmara'ya sürükleyecekti. Gerçi sürükledi de. Yani inanın bana sokaklarımızda taşan lağımlar o nasıl oluyor onu bilemiyoruz.
Yahu Kadir Albayrak, ya sen bu TESKİ'yle inanılmaz bir şekilde bir göbek bağın var. Senin bu Şafak Başa'yla ne göbek bağın var? Hadi anlat bana. Bilmek istiyorum. Ha Kadir Albayrak? Neden bir şey diyemiyorsun sen Şafak Başa'ya? Neden bir şey diyemiyorsun İbrahim Feyzi Ünal'a? Şimdiye kadar çoktan bunları sepet havası göndermeliydin buradan Kadir Albayrak. Kimleri kimleri gönderdin ama Şafak Başa'yla İbrahim Feyzi Ünal'a gelince tık yok sende. Kadir abi tık yok sende. Yahu döşediğiniz borulardan bokumuz gitmiyor kardeşim. Ne yaptınız siz böyle? Bu kente ne yaptınız böyle? 5 dakikalık yağmurda neredeyse Tekirdağ'ı seller alıyor, Marmara'ya sürüklüyordu. Bir. İkincisi, özellikle Muratlı Caddesi'nde en tepe noktalardaki dükkanları nasıl oluyor da lağım basıyor? Vatandaşın dükkanını, evini lağım basıyor abi. En tepe noktada. Yani zirvede, bir kentin en yüksek noktasında nasıl oluyor da insanın evini, dükkanını lağım basar? Böyle bir şey yok. Akıl tutulması bu ancak. Ve utanmadan hala Şafak Başa, Şafak Başa, inan bana tek okul bitirmekle olmuyor. Ben kaymakamlık yaptım, yok mülkiye müfettişliği yaptım. Ya biz buraya TESKİ'yi denetle diye getirmedik seni. TESKİ'ye yönet diye, TESKİ'yi yönet diye getirdik kardeşim. Yönetemiyorsun. Başarısızsın. Şafak Başa, sen bir başarısızlık abidesisin. Devletin, milletin paralarını sokağa attınız. He? Genel müdür yardımcın içki sofralarından başını kaldırmaz. İlan karşılığında, para karşılığında yazı yazan gazetecilerle rakı tokuşturur. Sen hep tatlı su kurnazı. Hiçbir şeyin altında imzam yok. Gelsin açıklamalar, gelsin tekzipler, ver Nijat'ı mahkemeye. Allah'a hesap vereceksiniz. Eğer bugün siz bu sistemin içerisinde kurduğunuz çarkta kendinizi belli bir yerde tutmayı başarabiliyorsanız, işte 5 dakikalık yağmurda Yüce Rabbim sizin beceriksizliğinizi 5 dakikada ortaya çıkardı. Yazıklar olsun size. Bu kentin geleceğini kararttığınız için puh yazıklar olsun size. Oh be, ne âlâ memleket kardeşim. Şafak Başa'yı getir TESKİ'nin başına, karısını al getir birinci hukuk müşaviri yap Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nde. Yüksek maaşlarla karı kocayı istihdam et, ondan sonra Tekirdağ'ı rezil hale getirsinler, bitirsinler, ondan sonra bizden alkış beklesinler. Ne alkışı be? Ne alkışı be?
Size benim dilimin ucuna çok güzel şeyler geliyor söylemek ama onu size vatandaşım söylüyor. Kulaklarınızda Erzincan çanları çalıyordur muhakkak. Çın çın, çın çın, şafak başa, çın çın, meltem başa, çın çın. Hep giriyordur kulaklarınıza o müzik sesleri, değil mi? Daha çok çınlayacak. Kulaklarınızda Erzincan çanları çalıyordur muhakkak. Çın çın, çın çın, şafak başa, çın çın, meltem başa, çın çın.